Herkese merhabalar. Bugün yine böyle bir kendin yap videosu ile karşınızdayım. Böyle pinpon toplarıyla birkaç aksesuar yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel olur. Size de video çekmek istedim. Biz bir önceki kendin yap videosunu çok beğenmişsiniz. Böyle H and Home'daki tepsiyi yapmaya çalıştım kendimce. Şimdi de böyle gerçekten mağazalarda böyle çok pahalıya alabileceğiniz, yani görüntüsü öyle olabilecek birkaç bir şey yapmayı düşünüyorum. Hep beraber videoya geçelim. Sizi biraz daha yakına alayım. Öncelikle aldığım malzemeleri göstereyim size. Şöyle çoklu pinpon topları satılıyor. Trendyol'da falan baktım, çoğu yerde baktım ama gerçekten en uygun fiyatlısı buydu. Çiçek sepetinden böyle otuz liraya aldım. Ee, yanlış olmasın, içerisinde sanırım yüz tane pinpon topu var. Böyle çantasıyla birlikte geliyor. Ee, tabii ki de vazgeçilmez akçalı spreyimiz Gold. üç yüz on numara. Bunun kodunu böyle çok soruyorsunuz. Şöyle netlesin bir. üç yüz on numara altın yaldız olarak geçiyor. Ee, bunu tabii dışarıda boyama yapacağız. Silikon tabancam var. Silikonlarım var. Şöyle e, Ikea'daki mumlardan var. Bir de ben böyle e, çok güzel bulamadım şekillerini ama şöyle kozalaklar var. Böyle dışarıda bulabildiklerim bunlar. Bir de şu e, Ikea'nın mumluğu. Yani böyle üçlü olarak satılıyor bunlar. E, fazladan vardı. O yüzden bunu da böyle kullanacağım. Şimdi ben yapımına geçeyim.
Burada tek tek böyle e, pinpon toplarını bir araya getiriyorum. E, kat kat yaparsanız çok daha iyi olur. Silikonları bu arada çok dikkat edin, kalıntısı kalmasın. Çünkü boyayınca e, o çok daha fazla dikkat çekiyor. E, böyle kalıntılarının kalmamasına dikkat ederseniz çok daha temiz bir çalışma yapmış olursunuz. Ben burada böyle e, bebeğim arkadan sürekli ağladığı için çok hızlı bir şekilde yapmaya çalıştım. E, yine temiz yapmaya çalıştım ama tabii ki birkaç yerde böyle silikon kalıntısı vardı.
Evet, çok şükür ki e, birleştirme kısmını bitirebildim. E, kızım sürekli ağlıyordu sağ olsun. <laughs> Anneciğim onu ağzına koyma. Yıkadım ama yine de koyma. E, şimdi bunları bahçeye çıkıp boyayacağız. E, burada boyamayayım dedim. Teras burası aslında ama yine de ne olur ne olmaz açık havada boyayayım. E, şimdi sizinle birlikte bahçeye iniyoruz.
Gözlü yavrum benim.
Pist, pist. Bak şimdi sana da boya gelecek.
Evet, bir çalışmamın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ben böyle acemice yaptım. Yani ilk defa yaptım. Ee, şu aralarına dikkat edersiniz siz yaparken. Böyle silikon parçaları kalmazsa daha güzel, daha böyle e, şık bir görüntü elde edersiniz. Ee, ben çok beğendim. Böyle salonumda kullanmayı düşünüyorum. Bu şekilde. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, ben de ona göre daha fazla bir şeyler yapmaya çalışırım. Böyle Pinterest'ten gerçekten çok bakıyorum. Ee, yani neler yapabilirim, değişik ne, birkaç bir şey daha var aklımda. Onları da çekebilirsem inşallah çekeceğim. Ee, bana destek olursanız da çok sevinirim. Videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.